Tayyip Bey'i itham edecek. Ya Erbakan benim de beraber olduğum bir adamdı. Ben onun genel idare kurulu. Ama öldü kardeşim ya, öldü ya. Ölüyle bir iş yapılmaz. Ölüye dua et. Bir sarhoş, sarhoş mezarlıktan geçse, o mezarlıkta bir veli mezar olsa, o sarhoşa velinin bir faydası olmaz. Ama o sarhoşun o veliye faydası olur. Bir Fatiha okur. Öldü mü? Defter kapandı arkadaşım. Kapandı. Sen hala seçim oluyor, bu seçimi Erbakan kazandı diye tweet atıyorsun. Tımarhanelik adamlar. Bunu demek tımarhanelik adam olmak. Zamanı için onun yaptıklarını da takdir et. Ama artık kapandı mı defter ya? Sen unutuyorsun ki Tayyip de o kadrodan gelen bir adam. Onun devamı arkadaşım, bunu gör bari ya. El insafı nisfüddin. El insafı nisfüddin. Yani ben şimdi burada Erbakan'ı hatasıyla sevabıyla muhakeme etmek istemiyorum. Bu işleri başlatan bir adam. Başlatmakta büyük şerefi var mı? Yanlışı da var, doğrusu da var, her insan gibi. Her insan gibi. Size burada bir hafta muhabbette aşırı gitmenin tehlikelerini anlattım. Hatırlayanlar hatırlarlar. Muhabbette freni olmayanın varacağı yer putçuluktur.